Selamlar. Bugün tekrardan MTAANGARAGE Roleplay'deyiz. Şöyle bir yanlış mı gördüm bilmiyorum ama taksiciyim bugün. Şöyle bir basayım telefonuma. Şu Twitter'dan taksi. <laughs> Tamam, daha demin yanlışlıkla e, yanlış bir Twitter attığım için, tweet attığım için daha doğrusu vatandaşa soramayacağım. Twitter'dan yazmıştı da işte taksi lazım gelebilir mi diye. Yanlış hatırlamıyorsam Idle Gez yazdı. Ben bir bakacağım oraya. Şöyle Renault semboldeyiz bu arada. Şöyle kaldırıma çıkmayalım. Aracın içi de güzel. İçini de göstereyim ben size. Bayağıdır taksi rolü çek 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 çek. Discord özelimden habire mesaj geliyor. Aracın içi de güzelmiş bu arada. Birazcık araç içinde sürelim. Ben de dedim niye çekmeyeyim? Orası da MTAANGARAGE roleplay olsun. Bence mantıklı. Gidelim bakalım şimdi. Size yolu izletmeyeyim ben. Harbi harbi adam burada bekliyormuş. Aradı zaten. Taksiyi siz mi istemiştiniz?
Evet, biz istemiştik.
Ha binin binin buyurun. Buyurun binin beyefendi.
Tabii ki.
Kemeri bağlayalım.
Türkiye yazısı var ya, oraya gidebilir miyiz? Önemli bir işim var da.
Tabii. Kemerini bağla abicim.
Ee, bağladım.
Şöyle şu yakalım. Ben de bir taksimetreyi ayarlayayım abi. Bunun bir sıkıntısı var ya, ben anlamadım. Ne yapıyoruz?
Tamam, sıkıntı değil.
Para lazım kardeşim. O zaman start. Türkiye yasıydı değil mi abi?
Efendim, duyamadım.
Türkiye yasına mı gidecektin abi? Ben tam duymadım da seni.
Evet, Türkiye yazısı, evet.
Tamamdır abi. İsim neydi abi senin?
İsim Mert. Sizin neydi?
Mert. Aa adaşız ya. Benim adım da Mert.
Ha, ne güzel.
Aynen aynen. Ne iş yaparsın?
Valla mekanik parçası alır satarım. Sonra ara sıra bizim arkadaşlar beni işe çağırıyor işte, cam silme işi falan. Onlara yardımda bulunuyorum. O şekilde paramı kazanıyorum.
Bayağı iyiymiş abi ya. Valla siz de olmasanız ne yapacağız? Bizim araçlara da sıkıntı çıkıyor bazen. Seni ararım artık.
Ne sıkıntısı çıkıyor aracınızda ya. Bence gayet güzel.
Ya bakım ya işte rot balans ayarları falan filan.
Hmm, kötüymüş.
Aynen abi ya.
Aylık ne kadar masraf yapıyorsunuz arabaya?
Ya ben hani şeyim, şoförüm, araç sahibi değilim ama yani ayda yapsa yapsa beş yüz altı yüz falan yapar. O da hor kullanımda yani.
Anladım.
Çaktırmayın, dolandırıyorum şu an.
Ne, sizin işler güçler nasıl?
Kesat abi ya işte üç beş gelirse böyle. Telefon çalıyor bir saniye. Aç telefonu. Alo.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Kuzu bala taksi mi?
He taksi evet buyurun.
Ya ben bankanın önündeyim, beni alabilir mi?
Tabii bir müşterim var.
Tabii bir Bankanın müşteri önüne.
Onu bırakıp hemen geliyorum.
Tamam. Kolay gelsin.
Sağ olun sağ olun. Arayanı valla
Bana Evet söyleyin.
Ayağınız uğurlu geldi ya.
Beni aynı yolda dolaştırıyormuşsunuz gibi geldi mi?
Aa muhab... Kusura bakma abi ya. Vallahi muhabbete dalmışım. Türkiye yazısı mı demiştin sen?
Evet evet Türkiye yazısı demiş, yazısı demiştim.
Abi burada tam neredeydi ya? Ben karşının taksisiyim. Değişim saatine denk geldi biliyor musun?
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Efendim?
Değişim saatine denk geldi. Ben karşının taksisiyim.
Ha.
Karşıyaka'nın tam ne taraftaydı ya? Bana bir söyleyebileceğim mi?
Ben ne taraf? Buradan sağa dönün.
Tabii.
İlerleyin ilerleyin aşağı doğru.
İyi güzel para kaldırdık bu lavuktan böyle. Klasik Türk taksi yalanları işte. Elim mikrofona çarptı, sorry.
Ya da tamam motelin orada ineyim ben ya. Ee, Türkiye'de e, iş vardı da yapmayacaklarmış. Ben burada ineyim. Eyvallah sağ olasınız.
Sen bilirsin abi yani ben götürürüm istersen. Borcun çok değil ya. yüz elli dolar versen yeter.
yüz elli dolar hemen veriyorum. Bir dakika.
Aynen.
Al bu da benden bahşiş olsun.
Eyvallah abim benim, sağ olasın.
Siz sağ olun.
Güzel. Parayı cukkaladık. Klasik karşının taksisiyim, değişim saati vesaire vesaire. Bir de şimdi arayan vatandaşa gidelim. Bankanın önünde bekliyorum demişti. Bankada birlikteyiz. Bankaya da yaklaştık. Şöyle bir gidelim bakalım neredeymiş bu vatandaş. Taksi istemiştiniz galiba. Beyefendi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Aradığım kişi siz, siz değil mi?
Evet evet taksi taksi buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya helal. Beni bir <clears throat> beni bir iyi gel sen de oraya götür.
Evet.
Emlak al, emlakçıya gideceğim.
Tabii kemeri bağlarsak.
Dön buradan. Tamam.
Şöyle tersten dönmeyelim dayıcım. Sonra polis polis günlük yövmiyeyi de polise vermeyelim.
Eyvallah.
Sen ne iş yapıyorsun dayı?
Vallahi ben çalışmıyorum. Tarla biçirim Kars'ta.
He, dur F P'ye geçeyim.
İstanbul'a yeni geldim halamın kızının yanına.
Ha, halanın kızının memleket nere?
Memleket Kars.
Ha, neresi Kars'ın? Tipi de tam Kars.
Arpaçay.
Arpaçay. Bizim Digorlular var ya Mehmetler. Ha, komple göç ediyorsun yani.
Öyle bakını yok. Aynen aynen.
He. Yaş kaç amca?
Vallahi elli altı yaşındayım. Ölü gibi.
Yo sen beni cebinden çıkarırsın ya. Nerede emlak ofisi?
Düz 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 devam et devam et.
Daha düz gidersem çarpacağız dayı.
Aa buradan sağa yap. Aa, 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 sağdaki binalar yok. Aa burada beni indir.
Dur dayı bekle seni tam önüne götüreyim sonra yürüme.
Ah. Yoruldum oturmaktan.
Para kazanacağız.
Allah. Aa burada kal.
Tam önüne gidelim dayı ya.
Sağ ol.
Önüne gidelim dayı ya.
Sağ ol.
Buyur dayım.
Buyur dayım.
Allah razı olsun. Kaç para evlat, dur hele.
He, bakayım. Aa, taksimetre
Aa, taksimetre
Orada.
kapalı kalmış ya.
kapalı kalmış ya.
Hadi ya.
Dur abicim şimdi ben senin ne kadar siksen şey ne diyordum? Ee, yüz dolar versen yeter.
İstanbul'un amına koyayım. Sikti bizi sikti.
Ya estağfurullah dayı.
Uh. Neyse evlat.
Estağfurullah dayı.
Vallahi öyle, sen sende bir şey yok. İstanbul taksiyin amına koyayım. Tekere bir şeyi bağlıyorlar, döndükçe yazıyor. Allah'a emanet.
Sen de dayı görüşürüz.
Kendine iyi bak, kolay gelsin. Allah işin gücün rast getirsin.
Amin amin.
Kendine iyi bak. Oh, görüşürüz.
İyi iyi. Ben böyle rol yaparsam bir gün boyunca günde on K falan kasarım herhalde. Sadece, sadece rol yaparak. Bu arada araç içinde sesler daha net geliyor. O yüzden müşteri olduğunda araç içi yapalım. Müşteri olmadığında araç dışı yapalım. Bence mantıklı. Oo, arabayı vurmuşuz lan. Yalnız şu tip tam bir Türk taksisi bu arada ya. Tam bir taksici. Ulan arabayı vurduk be ya. Buna koyayım patron var ya.
Selam dostum.
Aleykümselam.
Ne oldu? Arabaya mı çarptın?
He ya baksana şuraya. Şimdi bundan beş bin lira tramer kaydı isteyecekler.
Araba senin mi?
Sayılır, ben şoförüm ya, taksiciyim. Bir dakika.
Az çizik de değil ha.
Efendim?
Selamünaleyküm abi.
Allah seni. Aleykümselam.
Abim şu Petrovs'un ilerisinde bir motel var ya, biliyorsundur inşallah.
Şey mi bu turuncu bir bina?
Abi vallahi yeni yapıldı ya bu motel. Petrovs'un hemen ilerisinde.
Tamam tamam.
Görürsün zaten.
Tamam tamam. Orada mısın abi?
Eyvallah. Aynen abim, eyvallah, oradayım, bekliyorum.
Tamamdır. Birader bana ekmek çıktı.
Tamam.
Ad- Adın neydi senin?
Hayırlı işler. Benim adım Joseph.
Memnun oldum Mert, ben de Joseph. Kendine iyi bak. Taksi olursa lazım olursa ara beni.
Sen de.
Tamam.
Tamam. İyi günler.
İyi günler. Arkada parti veriyor vatandaş. <laughs> Bu nasıl bir şeydi ya? Şimdi sanırım yeni motel diyorsa büyük ihtimal motel map'inden bahsediyor. Şöyle bir dakika bir dakika ayağına kadar gidiyoruz değil mi? Açalım biz bunu. Ama sizin için dürüst.
Aha abi. Sensin değil mi bu taşı çağırdım?
Buyur abim gel.
Eyvallah, arkaya bineyim abim ben. Abi sen e, yukarıda bir galeri var ya, biliyorsundur inşallah.
Şey mi bu sağlam araçlar var orası mı?
Aynen abi.
Tamam abim benim. Bunu biraz gezdirek. Şöyle araç içi yapacağım beyler. Çünkü sesin daha net geliyor.
Ha, taksimetre sanki bir girişiyle birlikte fazla mı yazdı?
Abim şimdi telefon müşterisi olunca biz e, işçilik oluyor. Ge- Gelirken açıyoruz öyle giriyoruz. Bir de yakındım yani.
Ya. Abim şimdiki yalan yok yani, yüz T L diyoruz burada. Abi para topraktan çıkmıyor.
Ya abi yani ekonomi şimdi zaten hani sıkıntı anladın mı? O yüzden radar da yedim bak şimdi. Yani
Abi ekonomi
Ne yapacaksın ki yani? Bırak abi biz de.
Mi sıkıntı da bize mi şimdi kilitliyorsun sen bunları?
Hayırdır abi, sana ne kitleyeceğim ya?
Ha, yok hayır yani o kadar para şimdi yanlış anlama biz de asgari ücretle geçinen insanız.
Ya kardeşim sen asgariyle geçiniyorsun, benim aylığım belli değil. İş olursa. Ki ben sana bir şey kitlemiyorum yani. Benim patronumun bana söylediği şey bu.
Yani abicim eyvallah bak laf etmiyorum laf etmiyorum yani gitmişsin başkasının şimdi parasını sen bize kitlemeye çalışıyorsun.
Dayı hayırdır ya.
Hayırdır hayırdır yani gelmişsin bize kitliyorsun burada parayı. yüz, yüz lira yüz lira yani.
Silahını sürgüsünü şekerli hale getirir.
Ben de günlük alıyorum elli lira sen şimdi bize mi şey yapıyorsun?
İn lan aracımdan.
Ha, dayı şimdi sadece
Bana bak. Heh, söyle ne oldu? Heh.
yani bir yüz lira için şimdi buna değer mi yani? Yaptığın ayıp değil mi?
Konu yüz lira değil kardeş. yüz lirasının içine koyayım. Ben yaptığın muameledeyim. Adam akıllı bin şu aracına götüreyim seni.
Allah bu saatten sonra o araca ben binmem.
Eyvallah. Eyvallah.
Aldım ben seni.
Lan oğlum çıkar lan taksimetredeki parayı o zaman. Kolay mı öyle?
Aa, yüz lira yani silah da çekiyorsun. Eyvallah. Ben hatırlarım elbet bir yerde.
Hatırlarsın da şu paramı versen benim. Hadi buraya kadar geldik, öyle bedavaya mı geldik?
Aa,
He.
eyvallah.
Unutma beni tamam mı? Çatapata Ahmet'in yeğeni ona göre. Telefonda sarılıyorum adam.
Eyvallah eyvallah.
Polis uygulamasına basar dedi. Biz bunu I C olarak görmedik tabii. Hayda tam geldim. Hadi. Alo.
Ya birader ben az önce sana yüz lira verdim ya kusura bakma onu az vermişim de.
Az mı? Allah Allah.
Aynen. Bir gel istersen ya beni bıraktığın yere. Hem bir ver yani aramızdaki kırgınlığı da düzeltiriz.
Kral adammışsın lan, bekle geliyorum.
Allah. Yanlış oldu kusura bakma.
Sıkıntı yok kardeş, tamam. Sıkıntı yok, eyvallah.
Eyvallah eyvallah.
Tamam biz gidelim bakalım. Adam helal olsun. Hani hiç şey yapmadı dedi. Kusura bakma falan. Doğru adamı... Oğlum ne oluyor amına? Alo.
Selam. Ee, ben benzinliğin oradaki seninle tanışan adam. Şu an şey iş yapıyor musun?
Evet kardeşim evet. Şey neredesin sen?
Ee, ben şu anda balıkçının oradayım. Sen işin bittikten sonra bir orada bak. E, ehliyetin oradayım ben.
Tamam ben şimdi geliyorum ehliyetçiye.
Tamam.
Eyvallah. Oğlum adamın evinde disko mu var? <laughs> Ne var bilmiyorum da. Garip. Neyse kimseyi rolüyle yargılamıyoruz. Biz gidelim. Ha, selam selam. Nereye gidiyorsun?
Üzümcülük
Tamam kemerini bağla istersen.
taksimetreyi çalıştırmayı düşünüyor musun?
Çalıştıracağım çalıştıracağım. Şöyle şurada bir radar var, ondan bir geçelim de.
Şurada da bir vatandaştan iki dakika bir para alacaktım. Sana zahmet bir alayım öyle başlatayım taksimetreyi. O yüzden başlatmadım. Tamam.
Vallahi kusura bakma az önce bir çıkıştım sana.
Ya olur öyle ya.
Aa, vallahi sen...
Ben de arkadaşı üzüme bırakıyordum. Hocam sen bana üzümü bir tarif et yalnız. Ben karşının taksisiyim biliyor musun? Değişim saatine denk geldi.
Sen buradan sola dön.
Tamam. Nereden kardeşim?
Ben burada ineyim.
Tamam şöyle de rahat bir yerde.
Borcumuz ne kadar?
elli dolar versen yeter.
Ya ben ücret benden olsun ya. Az önce dayının şeyine hatırına.
Eyvallah eyvallah.
Ücret benden olsun.
Tamam kardeşim, ücretin ödendi.
Tamam, teşekkür ederim. Hayırlı işler.
Sağ ol sağ ol.
İyi günler.
Dur şimdi terse girmeyelim, şuradan dönelim.
Aa, ne oldu kardeş?
Hayda.
Sen şimdi şu camları bir kapat ufaktan.
Sağ eli de.
Ha, sür bakayım sen buradan bir düz. Sür sür deniz fenerine sür. Azıcık manzara görsün gözlerimiz.
Lan silah çıkardı ya kafamıza.
Allah orasını sen kendin kararlaştırdığın gibi en başta. Şimdi ufak ufak bir araçtan insan. Ha, o belindeki silaha hiç davranma. Kaldır bakayım ellerini. Şimdi benim işim zaten seninle değil.
Kim ne senin iş?
Sen az önce belinden çıkarmışsın silahı, bana mı racon yapıyorsun?
Birader yani biz de kendimize göre bir ağırlığımız var. Sen öyle deyince
Aa, ağırlığım var. Şimdi sen beni dolandırmaya mı çalışıyorsun kardeş?
ben seni dolandırmaya çalışmıyorum da sen beni yine ekmek paramdan ettin bak.
Aa, bak şimdi yaptığın ayıp.
Niye adamın parasını ödeyeceğim dedin, şimdi beni öldüreceksin.
Yani ee, şimdi şöyle diyeyim canım benim. Ee, orada dolaştırmışım bir beş kişi, sonra gelip bana kilitliyorsun o beş kişinin hesabını. Olmuyor mu? O- ayıp olmuyor mu orada?
Kardeş bizde tarifeler en yüksekten. Başlangıç zaten otuz.
Ee, ya bu taksi mesleğini bırakacaksın, gideceksin çoluk çocuğuna, ya da burada öleceksin.
Amına koy.
Hani sevgi kardeşlik tırt. Amına.
Ulan koy. Şerefsiz var ya, öldürecek bizi. Arabanın da kontağını kapatmıştım iyi ki. Ben biliyorum başıma geleceği. Kaç abi kaç, konser alanına kaç. Silahımızı al elimize. Ha göremiyor tabii.
Allah belasını versin böylesin. Neredesin lan?
<laughs>
Nerede bu?
Kovaladıkça kaçan. Şimdi sen kaldır bakayım ellerini. Kaldır lan ellerini.
Ulan.
Kaldır. Ha? At lan silahını yere.
<sighs>
Silahını at yere. At lan silahını.
Sakin. Tamam, atıyorum.
Şimdi atıyorsun o silahı. Ha, ben ne dedim? Ben ekmeğimdeyim dedim sana değil mi? Sen ne yaptın? Beni ekmeğimden edemezsin kardeş. Şimdi nasıl olacak?
Vallahi kardeş, ben hakkımı aradım.
Sen hakkını aradın ha.
Ha, senin yaptığın yanlıştı. Düzeltmeye çalıştım, kaçtın. Ha, yüreğin bu kadar mı?
Delikanlılığın yüzde yetmişi kaçmaktır.
Ha, öyle diyorsun ha.
Ama gel gelelim ki her yerde delikanlı olacak değiliz. Çünkü artık herkes kitabına göre oynamıyor değil mi? Neyse, son bir sözün var mı?
Burada son sözü ben söylerim kardeş.
Внимательный предупреждал их, не переступайте грани, это не край, знай, все будет обязательно, только немного позже, ну а пока я...